Kaç yıldır evlisiniz?
8, 11 yıldır da
Bayağı yani evlilikte yaşa takılanlar <laughs> temasına doğru gidiyoruz.
<laughs> yani
İsmail'in içinden başka biri çıktı. Bu yalan mı ki bu?
Önemli.
Bu madrabaslık oluyor.
İsmail, senin en son söylediğin beyaz yalan ne? En son. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun?
Saçma sapan hareketler yapıyor bu. Gökhan'a ablası doğum günü yapacağız dediler.
Evet.
Sürpriz. Al götür oyala dediler bunu. Aldım götürdüm bunu, başladık içmeye. Biz 8 gibi zom olduk abi.
Annemi tanıyamadım ya.
8.30.
Mesela sen şöyle bir şeye hiç denk geldin mi? Arabayla gidiyorsun, yanda da arkadaşın var, seni arıyor, bakıyorsun, açmıyorsun. Yan yana gidiyorsunuz halbuki.
Sana oldu, sen yaptın ya bize bunu.
Evet, bunu yapmamak lazım. Ya arkadaş onu da söyleyelim. Ya anneler gününde annene niye halı alıyorsun?
Abi insan annesine kimse halı almıyordur. Senin uydurduğun bir şey şu an. Halı mı?
Sizin için geldim hocam.
Evet.
Hocam sizin için geldim.
Hoşça kalın dostlar.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Çok teşekkür ederim.
Adam adam adam.
Hoş geldiniz dostlar.
Beyaz yalanlara bir örnek galiba. Adam adam adam.
Nereden bildin konuyu? Önceden çalışılıyor mu bunlar?
Biz İsmail abi bir ay öncesinden biliyoruz abi.
Bana niye söylemiyorsunuz?
<laughs> Sana sürpriz olsun tamam, evet.
Bir ay öncesinden mi?
Abi İsmail'in doğaçlaması kötü. Sen doğaçlama ustasısın.
Evet sevgili dostlar, merhaba. Yepyeni bir Kafa TV Geri Vites programına hoş geldiniz. Bugün yine çok derin bir konuyu analiz etmek üzere dostlarımızla toplandık. İsmail hoş geldin. Candaş, Gökhan ve diğer arkadaşlar.
Ve de yani hazır.
Misafirlerimiz.
Stüdyoda yine misafirlerimiz var abi.
Stüdyodaki arkadaşlar da hoş geldiler.
Bunlar geçen haftadan beri buradalar biliyor musun?
Evet. Evet.
O kadar.
Usanmadılar.
Kıyafet miyafet değiştirmeden, yemeden, içmeden bekliyorlar.
Usanmadılar. Aç, aç. Bak kıyafet, banyo bile yapmadı. Bir haftadır bekliyorlar burada.
Bir tek ben üstümü değiştirdim. Lufian giyiyorum abi.
Ya.
Bugünkü konumuz... <laughs> Evet, bugün ilginç bir konuya temas edeceğiz. Beyaz yalan diye bir şey var mıdır? Yoksa yalan yalan mıdır? Buz gibi yalan deriz biz.
Beyaz yalan nedir abi?
İşte onu birazdan eşeleyeceğiz. Yani bulmaya çalışacağız. Gerçekten beyaz yalan diye bir şey var mıdır?
Nedir mesela?
Çok geleneksel olarak beyaz yalan. Koray'ın da benim kulağıma çıtlattığı. Abi kimseye zararı olmayan bir işin görülmesini sağlayan minik yalana beyaz yalan denir.
Yani mesela türkünün saçı, türkü çok güzel olduğuna inanmış. Keselim türküyü. Göster kendini.
Fakat Türk'ünün saçı güzel değil.
Evet.
Ama artık kız şimdi bir de gidip ertesi gün hemen boyatamıyor da, düzeltemiyor da.
Evet.
Kendini kötü hissetmesin diye onu gördüğümüzde şey diyoruz. Ya saçın ne kadar güzel olmuş. Bu beyaz yalan mı?
Beyaz yalan değil, bu saçmalık.
Ve yavşaklık var.
Neden saçmalık? Sana ne? Mesela kelime ta en başından alırsak hanımefendinin saçından sana ne? İşine bak.
Ama beraber çalışıyoruz ya abi.
Sana ne?
Hayır, o bana sordu o. Bana sor dedi ki.
Ne dedi?
Kendini iyi hissetsin diye.
Çok güzel oldu, böyle ağız dolusu söylediyse yalan zaten. Yani niye? Değil mi?
Hayır, benim anlamadığım şey şu.
Beyaz yalan işte bu. Abicim beyaz yalanı ayırt eden bir şeyi söyledik yani kişiye zarar vermemesi lazım.
Şimdi bu
Senin söylediğin bu yalan kişiye zarar vermiyorsa, kendini daha iyi hissettiriyorsa mesele yok. Ulan Candaş yalan söylüyor. Yalancının teki. Beni ikna etmek için ben hoş olayım diye bana yalan söyledi. Demek ki benim saçım kötü deyip psikolojisi bozulursa bu yalan oluyor işte.
bazı insanlar var böyle durumlarda yalan söylemeyi adet haline getirmişler.
Evet. Beyaz yalan mı?
Evet, mesela özellikle bu tip konularda mesela atıyorum Ati'nin tişörtü.
Evet.
Kötü bir tişört, tamam mı diyelim yani.
Evet. Evet.
Ondan sonra ama her gördüğüm hep ya tişörtün ne güzel. Bir de böyle efektli falan. Ulan çok kötü yani. Ve yani 10 kişi.
Ama bu yalanın ona ne faydası var?
Peki niye buna ihtiyaç? Bir insan niye buna ihtiyaç duyuyor?
O senin dediğin, bu dediği ama yalakalık. Bu dediği beyaz yalan değil.
Heh, bir dakika şimdi
Bu beyaz yalakalık.
Abi yalakalığın bir şeyi olması lazım.
oraya bağlayacağım.
Kârı olması lazım yalakalığın.
Bu eğilim bir süre sonra tavra dönüşüyor.
Bu kâr yok ki bunda.
Ve dediği gibi bir insan modeli çıkıyor ortaya. Aka boka her şeye güzel güzel şey yalan söylüyor.
E tamam adam o zaman şöyle bakalım, masanın bu tarafına geçelim. Ya hayatı toz pembe görmek isteyen bir arkadaşımız belki o.
Ha öyle bakarsan öyle.
Hayatında kötülükler olsun istemiyor. Sen güzelsin, sen harikasın, müthişsin ha baba falan. Yani öyle bir hayat yaşamak istiyor adam.
Olabilir, olabilir. Bilemem.
Bu beyaz yalan değildir.
Değil mi?
Evet. Evet sevgili dostlar. Konumuz yalancının mumu yatsıya kadar yanar mı? Yanar. Hem de günümüzde, artık günümüzde teknolojinin sana öyle geliyor.
Ne kötü bir şey ya. R söyleyememek ne kadar kötü bir şey ya. Yanak dedi adam. Yanak.
Sana öyle geliyor.
Yanak ne ya?
Bizzat beni arayıp abi benle konuşsana çok güzel konuşuyorsun diyen var. Ulan o da beyaz yalan mı acaba?
Beyaz yalan abi. Abi izleyicilerimize sorar mısın beyaz yalan meselesini? Mesela beyaz yalan söylemişler, merak ediyorum.
Evet soralım. En sıradan başlayalım misafirlerden. Beyaz yalan söylediniz mi? Evet siz.
Geç kaldığımda tabii ki söylemişimdir yani.
Çok şey oldu o yumuşak bir şey.
Geç kaldığında nasıl?
Geç kaldığında araba bozuldu, otobüs gelmedi.
Geç kaldığında nasıl?
Trafikteyim, hala çıkmamışım halbuki.
Ha.
Ama beyaz yalan öyle bir şey değil. Beyaz yalan karşı tarafı iyi hissettiren yalan.
O beyaz değil, o bariz yalan zaten.
Hayır. Hayır.
Yok bu beyaz yalan değil. O yalan o.
Orada yalan söylemişsin. Uyansana, vaktinde uyan.
Düz yalan o, düz.
Siz bayağı yalancısınız yani.
Yok yok beyaz yalan dediği yani işte milleti böyle yani karşısındakini zora sokmayacak, onun da hoşuna gidecek bir şey söylüyorsun.
Beyaz yalan, beyaz yalan işe geç kalan arkadaşının durumunu kurtarmak için belki söylediğin yalan olabilir.
Nasıl yani?
İyiliği için olduğundan
Hmm.
Yani canım o da trafiğe takılmıştır.
olabilir.
Kızı kurtarıyorsun.
Yok, başka bir şey.
Yevmiyesi kesilecek.
Hayır bu önerme ya, bu yalan değil ki bu.
Ha?
Hayır abi biz beraberdik, geç kaldıysak ben de geç kaldım dersen olur.
Ne alakası var? O savunma.
Hayır.
Burada. Bak burada. Ha, isminiz neydi?
Pınar ismim ama Mornar Pın'ı kullanıyorum.
Hı. Tamam. Pınar şimdi. Pınar için şöyle.
Ben de Cevdet.
Ne?
Cevdet asıl benim. Ama Can olarak şey yapıyorum.
Kolay gelsin.
Cevdet Yıldız benim.
<laughs>
Sahne adım Can Yılmaz.
Ben de adım İsmail ama ortamda Kaptan Spark diyorum kendime. Şimdi yani mesela dese ki işte işe git, kendisi işe geldi ama arkadaşı gelemedi abi.
Evet. Evet.
O zaman da yani onun adına yalan söylüyor. Ama bir zararı yok.
Kurtarıyorsa mesele.
Kızın yevmiyesi gitmesin, yazık günah. Dolayısıyla demiştir ki ya şimdi muhtemelen efendim trafiğe takıldı ya da ne bileyim ya şimdi gelmek üzeredir.
Peki şirketin kaybolan iş gücü ne olacak?
Bu beyaz. Ha?
Şirketin kaybolan iş gücü.
Abi şirket batar mı ya?
Ya İsmail, sence patron artık bunu yer mi yani?
Herkes böyle yapsa nasıl olacak?
Sen niye sürekli kapitalistlerden yana duruyorsun? Sen neden hep patronların yancısı durumundasın?
Abi patron bunu yemez. Gerçek patronsa, yani böyle tumturaklı bir adamsa bunu yemez.
Öyleyim ben abi.
Yemez.
Yemez abi. 50 yıllık firmada yenmez bu.
Ama eğer o da bir işçinin 5 dakikası 10 dakikasına tamah ediyorsa kapatsın dükkanını gitsin.
Kapatsın gitsin. Kapat lan dükkanı.
Evet, bu devam edelim. Sizin var mı söylediğiniz beyaz bir yalan?
Var, olmaz olur mu? Bu çiftlere söylüyoruz.
Söyleyin.
Bazen böyle çok güzel bir kızla çirkin bir adam yan yana geliyor. Çirkin olan arkadaşımızsa birbirinize çok yakışıyorsunuz diyoruz yani.
Evet. Çok iyi bir beyaz yalan
Yapıyoruz.
Vay be.
örneği.
Bu beyaz yalan işte.
Evet, diyoruz yani.
Net beyaz.
Ama peki bir şey söyleyeceğim.
İsmail'i çok sık yaşadığım şey bu.
O kadın ben çok o kadın gerçekle yüzleşse
Evet. Kendi kendine yüzleşsin canım.
Abi burada ben katılabilir miyim?
daha iyi olmaz mı mesela? Daha iyi durumun farkına varsa.
Şöyle muhalefet yapacağım yani. O arkadaşımızın çirkin olduğuna kim karar verdi?
Ben, o an ben karar verdim.
Canım objektif bir durum ya, objektif
Katılıyorum.
Kişinin kendi
Bir
bir durum
gözü.
şey söyleyeyim sana.
ya.
Ev.
Abi onun o muhatabını ilgilendirir, seni ilgilendirmez yani.
Bravo Can abi.
O zaman kimse... Abi bu tarz popülist yaklaşımlardan
Belediye başkanlığına
Tamam, ikinci bir örnek vereyim
kaçalım abi.
adayım İsmail.
mi?
Ne var?
Beni duydunuz mu hiç? Beni duydunuz mu hiç?
Ya ben kitleyi oynama, mühim olan iç güzelliği diye bak.
Bir kişi hakkında fiziksel özelliğinden de bir yorum yaptığımı duyamazsınız. Varsa kayıtlarda çıkarın.
Abi daha iyi.
Kore'ye bile ulan ne yakışıklısın diyorum ben.
Bile mi?
Senin engin görünürlüğün var.
Ben buraya gelirken yalan söyledim.
Kime?
Evet, gördüğünüz gibi insanımız yalan söylüyor arkadaşlar, değil mi?
Bir doktorla ilgili bir şey anlatabilir miyim? Doktorla ilgili bir şey anlatabilir miyim?
Mutlaka.
İsmail,
Adam dedi ki, doktor dedi, love doctor.
İsmail, karışmak gibi olmasın da anekdotun konumuzla ne alakası var?
Doktor kısmını özür dilerim. Doktor hani böyle de doktorlar var ya hani.
Buyur.
Olmaz mı hocam? Artık yani Can hocam yanına falan beni alır herhalde.
Ha.
Sizin için geldim hocam.
Evet.
Hocam sizin için geldim.
Hoşça kalın dostlar. Evet, sizi alalım.
Ben yani yakın arkadaşımsa yalan söylemiyorum. Sadece en çok yalan söylediğim şey mesela bir çocukları oluyor diyelim. Bence tatlı değil. Aa ne kadar tatlıymış falan diyorum.
Evet, şu anda yakında çocukları olan arkadaşların seni herhalde...
Ne kadar pis insanlar değil mi izleyicilerimiz?
Nasıl seçiyorsunuz abi siz?
İşte karaktere bakmıyoruz. Öyle seçiyoruz. En kötülerini seçiyoruz aralarında.
Gökhan'ın en çok söylediği yalan öğrenebilir miyiz?
Gökhan yalan değil de Gökhan'da şey var. Lüzumsuz insan kırmama eğilimi var.
O benim işte.
Ya kırması gereken yerde insan kırmıyor. Orada mecbur yalana düşüyor. Ve bir de yalandan gülme çok var onda.
Yalandan gülme var, bir de çok yoğunum yalanı var.
Yok çok yoğun da.
Yok yok o yalan, bariz yalan.
mesela,
Ya bir adam 18 saat telefonla konuştuğu zaman en az ayda 40 milyon dolar kazanması lazım.
Senin bu saatle para karşılaştırman ne olacak abi? Hep yanlış ya. Baksana tam tersi mesela yani.
Evet lan.
Can abi tamamlayalım.
Ha buyurun, evet pardon özür dilerim.
Yani inanın benim söylediğim hani pek bir yalan yok, sadece şey olabilir. Hani Gerçekten, Yani gerçekten ihtiyaç duyduğum bir durum da olmuyor.
bu yalan. Yalan işte. Tamamen yalan.
Türkiye'de.
Sadece hani, <laughs> gerçekten.
Yeni Zelanda'da galiba.
Sadece şey olabilir, hani böyle bir yerde işte yemek ikram ederler ya da yemek yersiniz, hani beğenmezsiniz, ona sadece işte çok lezzetliydi, çok teşekkür ederim falan derim yani.
Tokum.
Siz evli misiniz?
Evet.
Eşinize Böyle beyaz yalanlar söylediğiniz oluyor mu?
Ben demem.
Hiç olmuyor inanın yani hiç. Hani hakikaten en yakın arkadaşım.
Kaç yıldır evlisiniz?
8. 11 yıldır da.
Bayağı yani evlilikte yaşa takılanlar.
Yani.
Doğru.
İsmail'in içinden başka biri çıktı.
Ne var lan, bir şey demedim.
Ya
şakayı bizzat gücümü yapıyor artık yani. Muhatabına şaka yapıyor.
İsmail siyasetçi değil yani, popüler bir Kürt şey olması lazım, komedyen olması lazım.
Komedyen çıktı
Arkadaki arkadaşımız kaldı.
Benim söylediğim tek beyaz yalan.
Bu yalan mı ki bu? Bu madrabaslık oluyor.
Şahsiyetsiz. İsmail senin en son söylediğin beyaz yalan ne? En son. Ne yapıyorsun oğlum? Saçma sapan hareketler yapıyor. Kafa gittiyse ya.
Koray buraya ilginç bir şey yapmış. Birine sürpriz yaparken söylenilen yalanlar diye bir şey yazmış.
Evet.
Birine sürpriz yaparken niye yalan söylüyorsun?
Abi ben
Doğum günü sürprizi de yaparsın ya abi.
Doğum günü
Orada niye yalan söylüyorsun? Zaten sürpriz yapıyorsun.
Sürpriz olacak ya. Oyalamak için bir şey yapacaksın. Candaş bana yapmıştı bir defa.
Ha, sürpriz ortaya çıkmasın diye.
Zil zurna sarhoş ettim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bana bir gün dediler ki Gökhan'a ablası şey doğum günü yapacağız dediler.
Evet.
Sürpriz al götür oyala dediler bunu.
Kime?
Gökhan'ı. Dedim ki nerede oyalayacağım abi?
Oyaladın mı?
Dediler ki akşam saat 9 gibi getir şurada olacağız.
Tamam.
İçeri gireceğiz sürpriz falan. Abi akşam 9'a kadar ne yapacağız? Boşuz da o zaman hiçbir iş yok güç yok. Aldım götürdüm bunu başladık içmeye. Biz 8 gibi zom olduk abi.
Annemi tanıyamadım ya.
8.30.
Ama zaten sana al götür demişler ya, götürmüşsün işte.
Abi, 9'da mekana girdik biz. Annesi geldi. Annesini tanıyamadı. Nermin teyze sarılıyor falan filan.
Peki orada bir yalan söylediniz mi?
Hayır, ben zaten sonra çözüldüm.
Artık yani o halde ne yalan söylediniz mesela?
Nerede?
Yani bir yalan söylediniz mi yoksa içmekten geliyoruz mu dediniz?
Hayır yok, bana şöyle bir yalan söyle.
İçmeye gidiyoruz dedim yani.
He.
Ha tabii içmeye gidiyoruz dedi. <laughs> Bir yalan daha var ama şimdi söylemeyeceğim.
Söyleyemezsin. Doğru.
<laughs> Tabii.
Artık bu programda söylenemeyecek bir yalansa söyleme artık.
Ya dedik ki üniversiteden arkadaşlarımız geldi, kız arkadaşlarımız.
He.
Gibi.
Gibi.
Bizi bekliyorlar. Onların yanına gideceğiz sonra dedim.
Anladım. Hayırlısı.
O da büyük bir heyecanla üniversite yıllarını özlemiş.
<laughs> Tabii.
<laughs> Koşarak gitti mekan.
Evet.
İsmail'in çok söylediği bir yalan, klasik yalan. Çıktım geliyorum. Mesela o çok söylenir. Ben de yapıyorum onu bazen. Çıktım geliyorum. Halbuki çıkmadım yani. O çok klasiktir. Onu da kimse yemiyor artık yani.
Candaş'ta da var bu.
Bende de var evet.
Beni Kartal'dan arıyordu in aşağı geldim diye.
Çıktım.
Doğru söylüyorsun.
Ama artık inandırıcı. Aslında bazı yalanların artık tedavülden de kalkması lazım. Yani işte bu çıktım geliyorum.
Mesela
Çıkmadın lan, biliyorum çıkmadığını.
Abi o kendiliğinden kalkıyor ama.
Mesela sen şöyle bir şeye hiç denk geldin mi? Arabayla gidiyorsun. Yanda da arkadaşın var, seni arıyor. Bakıyorsun, açmıyorsun. Yan yana gidiyorsunuz halbuki.
sana oldu. Sen yaptın ya bize bunu.
Evet, bunu yapmamak lazım.
Hatırlıyor musun?
Burgercide, otobanda burgercide yaptım.
Neden? Bir dakika. Neden yaptım?
Otobandaki hamburgercide.
Neden?
Neden?
Evet.
Çünkü araç kullanırken telefona bakılmaz.
Abi ne aracı ya?
Çok cılız da olsa bir alkış alır.
Yalandaki en zor şey bence yani iyi bir yalancının çok iyi bir hafızası olması lazım.
Plan.
Tabii.
He.
Unutkan insan yalan söylememeli abi.
Evet.
Ben mesela unuturum abi. Hemen unuturum.
Evet.
Unutmak istemiyor musun?
Abi.
Hafızan iyi olsun mu istiyorsun?
Hayır istemiyorum.
Ne yapacaksın biliyor musun? Bak. Kızarana kadar sık.
Yani.
Her gün 2 dakika yap. 20 gün sonra gel yap bana gel. Diyeceksin ki abi ne oldu bana ya? Her şeyi aklımda tutabiliyorum. Hatırladım.
Yemin ediyorum 5 kavanoz bal satan adamlar gibi anlattı.
Hatırladım. Hatırladım. 1978 23 Nisan'da folklor ekibinde Silifke oynuyordum. Bak geldi.
İşte bu.
İşte bu.
Aa!
Ne hatırladın?
Hatırladım.
Mesela.
Sen yani çok sık yalan söyler misin?
Ne diyorsun abi?
Hayır.
Hiç söyler misin?
Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Hiç yalan söylemem.
Çevrende yalancılar var mı?
Oldukça var. Yani bana yalan söylerler mi? Evet.
Anlar mısın sen sana yalan söyler?
Anlamam mı? 55 yıldır dünyadayım yani, müsaade edersen yalanları anlarım.
Abi annelerimize babalarımıza çok fazla beyaz yalan söylerler.
Niye söylüyorsun? Hiç utanmıyor musun ya? Ulan anan seni büyütmüş, baban yetiştirmiş, senin için emek vermiş, üniversiteye yollamış. Niye yalan söylüyorsun?
Ben değil.
Mesela ne icap ediyor da babana yalan söylüyorsun?
Anneyle işbirliği yapıp babaya yalan söylüyor.
Vay sahtekar.
Beyaz yalan söylenir yani.
Ne söylüyorsun mesela? Annene söylediğin en son yalanı söyle.
Abi şu an değildi. Çocukken mesela benim babam...
Dinlemiyor adam, bambaşka bir şeye gitti. Bu adam benim babam, evet.
Mesela çocukken ben çok top oynamayı severdim, futbol oynamayı severdim. Dışarıda su içmek falan cebimize paramız düşer diye yasaktı. Evet, soğuk soğuk sular doldu.
Para yoktu demiyor da.
<laughs> Soğuk sular koyardım.
Evet.
Eve gidip kafaya dikerdim. Babam bunu fark etti. Dolaptan suları aldı. Ben bunu aşırı ayar oluyordum. Alıyordu, dışarıya koyuyordu. Ben soğuk suya kafamı dike dike içmek istedim.
Soğuk su içmeyesin diye baban sana böyle bir şey yapıyor. Sen de bunu anlamadığın için vay be deyip pis herif.
Ben ama kan ter içinde eve falan geliyorum. O yüzden bayağı bayağı o beni bozuyordu, hasta ediyordu. Bademcikler de falan çok kötüydü. Sonra sonra anladık tabii.
Babaların değeri hiçbir zaman anlaşılmadı.
Ben babama şey yalanı söylüyordum hep ya. İşte üniversitede benim okuduğum bölümde kitaplar falan çok...
Kafa dergisi benim falan diyordu.
Yok. Kitaplar falan çok pahalı. Kitap almadım halde kitap alacağım falan diyordum. Para alıyordum. Ama böyle deli para alıyordum yani.
Babam eskiden bizi hep böyle tiyatroya falan götürürdü. Sinemaya, tiyatroya, böyle kültürel faaliyetlere. Biz de çocuk kafasıyla sokakta oynamak daha cazip geliyordu. Ama sonradan anladık ki Koray'ım, o küçükten bizim minicik beyinlerimize nakışla ilmek ilmek dokuduğu şey aslında bizim sonraki yaşamımızda şekillendiren bir şey oldu. Yani biz böyle kültürel faaliyetlere daha böyle açık hale geldik. Sonuç olarak anneler daha ön planda olsa da babaların yüreğini de es geçmeyelim İsmail. Değil mi? Yakında da babalar günü de var. Önce bir hediyelerimizi falan alalım. Baba yüreği hiçbir zaman değişmez. Sıfır noktasında seni böyle ilk şeyde görür ya böyle hemşirenin kucağında. Oğlunuz oldu. Ben 750 gram doğmuşum mesela. Yani maşallah mı 750 gram lan yok, yok hükmünde yani.
Ben 3,5 kilo oldum abi.
Evet. Yani baban seni görüyor mesela 750 gramken oradaki sevgisiyle şu anda ben mesela 55 yaşına geldim. O sevgisi aynı. Hiç değişmiyor. Tabii bu anneler için de geçerli. Yani baba sevgisi hiçbir zaman değişmez. Ve ölçülemez Koray. Bu arada Lufian'ın şöyle bir kampanyası var. Baba yüreği değişmez, biz bakış açımızı değiştirelim diye. Sosyal medyada ve kendi dükkanlarında da yaptığı bir, yani babaya olan bakış açımızı değiştirelim diye bir kampanyası var. Güzel bir şey. Bence de bunun yapılması lazım. Gerçekten babalar biraz geri planda kalıyor.
Mağdur ya babalar.
Yani anneler gününde şimdi annene halı alıyorsun. Babana almıyorsun mesela.
Halı mı alıyorsun?
Ya arkadaş onu da söyleyelim. Ya anneler gününde annene niye halı alıyorsun?
Abi insan annesine kimse halı almıyordur. Bu senin uydurduğun bir şey şu an. Halı mı?
Evet, atlas halı vardı eskiden, hatırlar mısın?
Babaya ne alınır abi?
12 metrekare.
Babaya ne alınır abi?
Babaya dolma kalem alınmaz. Bir kere onu söyleyeyim. Başka her şeyi alabilirsiniz. Gömlek alırsın.
Ben yıllardır hep parfüm alıyorum abi.
Gömlek al, tişört al.
Ha tişört olur. Bu senin üstüne güzelmiş ha.
Siyah tişört al. Kiralayabilirim. Yani ha evet olabilir.
Vallahi bununla maça giderim ben.
Evet sevgili dostlar, Koray'ın önerisiyle bir kampanya düzenlemeye karar verdik. Babanızı neden sevdiğinizi anlatan kısa bir öykücük yazın, değil mi? Bir şeyler yazın, işte Koray seçecek artık, düşünün şeyi. <laughs> Yani ona göre yazın ve Lufian tişörtlerden kazanın. Evet sevgili dostlar, bugün bir konuya değinmeye çalıştık ama böyle hatta yani tabiri caizse değindik ve uzaklaştık, çok uzaklaştık. Biraz dağıldık ama yine de beyaz yalanlar ve gerçek yalanlar hakkında konuşma fırsatı oldu. Bu vesileyle de Babalar Günü'nüzü kutluyoruz. Bütün babaların ellerinden öpüyoruz.